Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte Toca Boca'daki evleri gösterecek dediğim ve dondu. Şimdi 2 dakika durduracağım ve <clears throat> biraz hastayım, kusura bakmayın. <laughs> Açılınca sizi geri yani alacağım videoyu. Bay bay. Evet arkadaşlar, geldi gördüğünüz gibi. İlk başta şu evden başlamak istiyorum. Buradan başlayacağım. Tamam, girelim. Zamanınız almasın diye ben biraz burayı böldüm. Evet arkadaşlar, yarım saat bekliyorum ve açılmıyor. İnanamıyorum. Neyse, kapatıyorum. Yani kapatmıyorum, doğru bitirmiyorum. Evet, açıldı. Şimdi burada <laughs> fakir yeri var. Fakir aile. Nasıl karakterlerimi göstereyim. Şimdi bunlar zengin aileler. Falan işte falan. Fakir ailem vardı benim. Nerede onlar ya? Ha, fakir. Ay, bir dakika. Ha, bunlar fakir. Bu. Bakın bu. <clears throat> Bunu hangi kim koydu burayı? Ben koymadım. Doyu. Adam kör güya. Tövbe. Ay bir dakika. Bunların evlerini siz biliyorsunuz. Queen, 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 Queen. Eskiden saçma saçma videolar çekiyordum ama artık çekmiyorum. Neyse. Bunlar bunların evi. İşte burada böyle pasta filan. Ne oluyor be? İşte böyle bir yer yaptım. Ya bu niye burada kalmış? Bak böyle takılıyor da. Bu insanlar niye takılmıyor? Hı. Heh. Eller işte böyle. Bu böyle ortada yatıyor. Babası burada yatıyor. Annesi burada yatıyor. Bu büyük olsun diye yapmıştım. Neyse, diğer yerlere bakalım. Burayı da bölüyorum. Evet arkadaşlar, diğer olarak da evimiz. Buna giriyoruz. Giremedim ve girdim. Burayı da bölüyorum. Bakmayın niye bölüyorum diye dersiniz. Çünkü buralar bizim zamanımızı alıyor diye. <laughs> Neyse, komik bir şey oldu. Evet arkadaşlar <laughs> dersiniz. Görüyor musunuz, ben burayı böyle bir ev yapıyordum. No, doğrusu kuzenim. Niye boş? Bakın zengin şeyi var. Bakın. Ay.
Yani Toca Boca'ya yeni güncelleme geldi. Burası zengin şey değil mi? Bu. Ha, gidemiyorum. İşte onlar falan. Zengin şey değil mi arkadaşlar? Burayı açıyorum. Banyo. Wow. Oh my god. Oh my god. Neyse, burası böyle dursun. Kuzenim. Evet, kuzenim biz yapıyorduk diyelim. Gördüğünüz gibi böyle bir şey. Bir dakika, <laughs> ben bir şey yapacağım. 2 dakika bekle arkadaşlar, devam ediyoruz. Ben şu altı <laughs> yanlışlıkla oldu arkadaşlar. Ben şu altı keseceğim. Burayı böyle keseceğim. Niye? Ya da durun, şöyle keseceğim. Ve bunu biraz incelteceğim. Şöyle. Bir dakika. Şöyle keseceğim. Hayır, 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 hayır. Lütfen, lütfen. Lütfen. Şurayı kapatalım, neyse. İşte ben oraları keseceğim. Durduruluk mu diyeyim? Evet. Sen sıçıyor musun? <laughs> Arkadaşlar burada kakasını yapıyormuş. Neyse. Diğer eve gidelim. Bay bay. Evet arkadaşlar, sıradaki evimiz bu olacak. Şöyle inceltelim. Bu olacak. Bura. Şimdi girelim. Gene burayı kapatacağım. Bu sefer kapatmayacağım. Nelerle karşılaşacağız? Kapatmıyorum ya. Kapatmıyorum. Kapatmıyorum. Nelerle karşılaşacağız? Foto çekelim arkadaşlar. Gülümsediniz mi? <laughs> Gülümsediniz mi arkadaşlar? Ben bunu da yayınlarım. Bakın burada silme şeyi var. Bunun da silme şeyi çıkmıyor. Çünkü videoda olduğumuz için. Bunu ben silerim ama silmiyorum. Çekeceğim o yüzden. Size izleyin. Açılmıyor bu sefer de. O zaman arkadaşlar ben kapatıyorum. Yani videoyu değil de şöyle duraklatacağım. Bay bay. Duraklanmamış. Aa! Arkalar hala açılmadı. Bekliyorum. Şimdi şöyle bir şeyle bir şey yazacağım. Rengarenk yazalım mı arkadaşlar?
Oh my god. Oh my god. Şuraya bir şey yazacağım. Ne oldu? Ne? Bu ne ne? Belki çıkar. Silelim. Aha, aha da açıldı. <coughs> Biraz hastayım. Burası böyle. Bu böyle koyuluyor. Aha. <coughs> Öksürüğüm geldim. Sizin için bir şey. Bir dakika, ben mi yanlış gördüm? <coughs> Bir dakika, ben öksürüp geliyorum. Yoksa ya bu videoyu çekemeyeceğim. Ay kapattım. Evet kapattım, geldim. Burası böyle. Böyle. Ne diyelim yani. Daha ben kıyafet almadım. Aa, belki bunların içinde vardır. Hiç yokmuş, bakmayalım. Bence sizin zamanınızı ben almayayım. Bayağı bir uzun şey oldu ha. Video. Ah. Kameraya işte fotoğraf çekme şeyini beni çekin. Bu ne? Ayol. Tahmin edin ben kaça gidiyorum. Normalde kuzenim size yalan söylüyor. Ben normalde 13 yaşında değilim. Şimdi bu videoda benim yaşımı bulabilirsiniz. Bulun. Bulamayanlara kalp atacağım. Bir de ben şeyini yapacağım. Bulanlara abone olacağım. Neyse diğer eve bakalım. Bay bay. Bu arada arkadaşlar eğer 300K aboneye ulaşabilirsek yüzümü göstereceğim. Yüzümü göstereceğim. Hadi bakalım, var mısınız daha? Var mısınız? Yüzümü göstereceğim. 300K'ya 300K'ya ulaşırsak sesimi göstereceğim. İşte sesimi diyorum. Yüzümü göstereceğim. Şimdi birlikte bu eve giriyoruz. Yüzümü göstereceğim. Böyle. 3, 2, 3K'ya ulaşmamı istiyorum ben. Neyse orada anlatırım. Bye. Arkadaşlar bayağı bir ev baktık. Bu böyle videonun uzun olmasını ben istemiyorum. Diğer evlerde eğer 300 beğeni gelirse diğer seriyi de çekeceğiz. Hadi bakalım. Vay. <coughs> Nay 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 nay.
Var, ben bunu görünce aşık oldum. Daha çalınmıyor. Kıyafetlerim yok. Doğru, bunlar otele gitmişti. Otele. Ya doğru, taşınmışlar. Burada köpek vardı. Allah rahmetliğine kavuştu. Neyse arkadaşlar, bu videoda bu kadardı. Benim yaşımı yorumlara yazmayı unutmayın. Yorumları açacağım. Hadi neyse, bye. Ha bu arada. <coughs> Kusura bakmayın, öksürdüm. Öksürdüm. Burayı yazıyorum. Çem. Dedim ki bu abone eğer olursa yüzümü göstereceğim. 300 şey 300K ulaşırsak göstereceğim. Hadi bay bay aşkıtolar.